Herkese merhabalar. Geçen gün mahallemizden bir limoncu dayı geçiyordu. Ee, limon beş lira, limon beş lira diye bağırınca ben de ucuz değil limon almak istedim. Fakat limonlar bu hale gelmeye <laughs> başladılar. Ben de bu yüzden diğerlerinin de çürümesini durdurmak için limonataya çevirmek istedim. Ayrıca bir süre önce aldığım portakallarım vardı. Onları da yiyemediğim için onları da limonatanın içine katmak istedim. Ee, burada altı tane portakalım var. yedi tane limonum var orta boy. Ee, aslında yedi taneden burada tabii ki de fazla var ama ben toplam orta boy e, miktarını söyledim size. Burada üç buçuk yemek kaşığı şeker var. E, ve bir buçuk litre suyum var. Çok şekerli yapmayacağız. Çünkü zaten portakalın içinde de şeker var. Ee, eğer bunu şeker, şekersiz olarak tüketmek istiyorsanız da içine bal katabilirsiniz, e, en başta. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Zaten alta reçeteyi yazacağım. Hem şekerli hem de şekersiz limonata için. Ama şu an bunları e, Kadir sıkacak, Kadir yapacak. Kadir'in de kamera korkusunu yenmesi <laughs> lazım çünkü. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi güç gerektiren kısım olduğu için ben geldim. Ee, dikkat etmemiz gereken kurallardan biri şu. Rendelerken şu beyaz kısmını almıyoruz. Sadece dış sarı kabuk kısmını alacağız. Beyaz kısmını almayacağız. O yüzden e, ölçüleri verdiğimiz limonata için dört tanenin kabuğunu, dört tane limon kabuğu, iki tane, üç tane de portakal kabuğunu alacağız. Şimdi rendelemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün çıkan kabuklarımız bunlar. Şimdi bunu daha iyi lezzet vermesi için şekerle ovacağız. Bu ufak dikkat edilmesi gereken detaylardan bir tanesi. Aromayı daha fazla vermesi için ovuyoruz. Elime kabuğun renkleri geçmemesi için eldiven taktım. Yani şu şekilde, yoksa sapsarı elimizde kalır. Şimdi bunu ortalama bir iki üç dakika yeterli olacaktır. Evet, üç dakika ovduktan sonra şu şekilde aldı. Şimdi artık malzemeleri sıkmaya başlayacağız. Süzgeç koyayım.
Süzgeçle bu işlemi yaparsak çok daha temiz bir sonuç alırız. Şimdi bütün kalan limon ve portakalları yine aynı şekilde sıkacağız. Şimdi suyunu ekleyeceğim. İyice karıştırıp şekeri yedirdikten sonra bir gece dolapta bekleteceğiz. Ondan sonra afiyet olsun.